Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi Brookhaven'daki perili evlerde saklambaç oynuyoruz. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle şato.
Başlayalım Ece.
İlk bu şatodan başlayacağız arkadaşlar. Ee, kime be ben olacağım. Ben ben
Tamam tamam, her zamanki gibi sen ebe ol. Ece bu şato da kocaman, bizi bulabilecek mi?
Tamam.
Emin misin?
Bulabileceğim tabii ki de.
Ee, hadi dön al şuraya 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 gel, tamam mı? Hemen saymaya başla.
Yo yo oraya değil, buraya buraya. Ben nereye derse oraya.
Ee, nereye gidersen git. Arkadaşlar koş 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 koş. Ece konuşurken hazır koşmaya başlamış.
Hadi başlıyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Bir, iki, üç, doksan dokuz, yüz. Bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Aha.
Gelebilirsin.
Bakayım. Şimdi hemen başlıyorum. Bakayım.
Üf, öyle bir yerdeyim ki Ece, sihir gibi. Seni böyle görebiliyorum.
<coughs>
Aynadan görür gibi ama sen beni göremiyorsun. Çok güzel ya. Ay Allah'ım.
Hmm, hmm, şimdi.
Eh. Bak bakalım bulabilecek misin? Go go go. Aha. Buldukların dışarı çıksın, tamam mı?
Tamam.
Bulduklarını banla. Banla bulduklarını.
Buraya girilmiyor muydu?
Aa, yok ya, girilmiyordu. Ana.
Hmm.
Git bakalım. E, C, B, Z, B. Zor bir ev ama değil mi? Zor bir ev ama değil mi?
Evet.
Evet, çok zor. Çünkü çok büyük, çok kocaman, çok odası var. Üç katlı Ece.
Yukarı kata gidiyorum.
Sihirli odalar da var biliyorsun Ece. Sihirli odalara da bak, tamam mı?
Evet. Heh.
Hadi bakalım.
Burada mıydı? Neredeydi o aynalı yer girebildiğimiz ya? Heh, burası. Evet, burası.
Evet.
Aleyna da böyle bir yerde ya. Evet. Bak ayna gibi. O beni görebiliyor ama ben onu göremiyorum.
Oo.
Ama benim... Ama sence benim buna göre bir fikrim yok mu sanıyorsun Aleyna?
Oo.
Buradaki camdan çıkacağım.
Bulursun Ece. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Ece, sihirli yerlerin hepsine bak, tamam mı? Hani kafatasına tıklıyorduk. Ondan sonra böyle bir odadan bir odaya geçiyorduk falan. Hatırladın mı onları?
Hı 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 hı.
Onların hepsine bak, tamam mı?
Hatırlamaz mıyım? Çok iyi hatırladım.
Kendimden uzaklaştırıyorum. Kendimden uzaklaştırıyorum.
Buldum seni.
<laughs>
Aa, kapı açılmıyor.
Kimi buldun?
Eh.
Aha. Kimi buldun?
Derin.
Ana, Derin yakalandı.
Merhaba. Buldum seni. Hadi bana yardım et.
Derin. Çuflat. Aha. Derin gidiyor mu? Banlanıyor mu?
Bana yardım edecek arkadaşlar. Tek başıma üç kişilik evi nasıl bulayım?
Aa. Tamam tamam. Yardım etsin. Hadi bakalım. Ama beni gene de bulamayacaksınız. Hepiniz arayın. Gene beni bulamayacaksınız Ece.
Hı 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 hı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada evi görmüş olurlar Ece. Evi iyice bir gezmiş olursunuz.
Evet.
Haydi bakalım şimdi.
Böyle bir şey yapınca ne oluyor ya? Nasıl ya?
O bu elindeki orak neydi kız öyle?
Durun.
Üf.
<coughs> Azrail bıçağı.
Üf. Vallahi ya çok korkunç. Arıyor musun Ece?
Şimdi arıyorum bakayım.
Aha.
Bulduklarımı söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi?
Göster göster.
Söyle. Göster tabii tabii. Söyle de göster. Gel diyor.
Derin artık benden. Geliyorum.
Aha. <laughs> Ajan gibi oldu. Bak bak yuvarlak çeviriyor sana. <laughs> Nereye gidiyorsunuz öyle?
Aha, Rüyayı bulduk. Abone olun diyor.
Aha.
Abone olup olmayı unutmayın arkadaşlar. Rüya sen de bize yardım ediyorsun artık, tamam mı?
Hı hı. Vallahi yardım etsin tabii ki de. Yardım etsin. Aha.
Okey, hadi bakalım başlayalım.
Tamam.
Şimdi şöyle bakalım.
Şimdi üst kat. Ana bir ciyak ciyak bir ses geliyor yukarıdan Ece, duyuyor musun?
Ay.
Gibi bir ses geliyor.
Niye? Niye?
Evet. Ay Allah'ım benim yerim çok güzel ya. Çok güzel ya. Maşallah maşallah. Ay çok güzel yer bulmuşum kendim.
Bakalım.
Aha.
Maşallah maş. Yoksa bu dolabın içinde misiniz?
Ana.
Yok.
Ece.
Bakayım. Şuraların içinde mi?
Aha.
Aha, birisi bomba patlattı.
Aa, birisi patlattı. Patlattı birisi Ece. Kim acaba? Ha?
<coughs> Bakayım.
Aha.
Aha, birisi silah da sıkıyor. Birisi artık diyor ki beni bulun.
Ana. Vallahi ya. Üf.
Aha.
Üf.
Aha.
Aha. Bulabildin mi Ece? Her, o kadar zor ki bu evde. Arkadaşlar gerçekten bu evde saklambaç oynamak çok zor.
Bakın bakın. Burada gerçekten birisi vardı, yerini değiştirdi.
Aha.
Ye Arkadaşlar bak, bulmuşken yerini değiştirmeyi saymıyorum. Bakın.
Evet evet. Ana Derin bulmuş bir tane.
Aha, derinin olduğu yerde birisi varmış.
Buldum diyor. Evet buldum diyor. Buldum buldum. Üst katta galiba evet. Buldum diye bağırıyor.
Sen burada birisi mi var?
Aha, olabilir. En üst katta birisi varmış Ece.
Aha, Nuriko dur.
Uhu.
Bu Nuriko değil, Beyza.
Beyza'yı mı buldun?
Evet, Beyza'yı buldum. Tamam.
Aferin sana Ece. Yani bu evde bulabilmek büyük bir şey ister yani.
Tamam Beyza, sen de şimdi bize yardım et, tamam mı?
Aha.
Bak şurada birisi var.
Aha. Rüya da arıyor. O, dört kişi arıyorsunuz.
Evet, orada birisi var.
Kimi buldunuz?
Ha yok. Yokmuş.
Ah be.
Galiba.
Aga be.
Aha, bu şurada birisi var.
Aha birisi patlattı vallahi. Üf, çok yakında bir yerden patladı. Değil mi?
Evet, of.
Çok yakından bir yerden patladı. Ana Ece.
Dur şöyle bakacağım.
Orta katta bir kuru kafa vardı. Hani ona tıklayınca gizli yer açılıyordu orta kattaki kuru kafaya.
Aleyna, ben hiç öyle bir şey bilmiyorum.
Ama ben dün yapmıştık yani. Hatırlıyorum ben.
Yapmadık yani ben. Yapmadım ya.
Sen çıktıktan sonra ben böyle bir şey buldum. Orta kattaki kuru kafa. Bak eminim bak şaka söylemiyorum.
Aha, gel diyor. Buldun mu birisini Derin? Hemen atlayayım Derin'in kucağına. Bakayım.
Hı hı.
Lan bu silah ne?
Oo.
Burada birisi var.
Kim çıkartmış onu? Kim?
Bak burada birisi silah çıkarıyor.
Kim?
Aha gördüm.
Nasıl?
Gizli yerde.
Oo, nasıl saklamış o be? Evet.
Joker Aden'i buldunuz. Aden sen de bize yardım et.
İşte bu.
Bekle. Şurada birisi var.
İşte bu. Kuru kafaya basınca burası çıkıyordu Ece, burası.
Aha. Orası mı? Aa bak, açılayı bulduk.
Evet.
Şimdi bekleyin, ben şu çözemedim.
Vay.
Ha, buradaki kuru kafaya basınca burası açılıyor.
Evet.
Burada da Aden var.
Evet. Bir de kasa var.
Okey.
Senin kasan var. <laughs> İyi ki bu Joker adını buldunuz diyor bak. Kasayı da patlatın hazır bulmuşken.
Ana Ece. Üst katlardan hala patlama sesleri geliyor.
<coughs> Evet, bekleyin bakacağım. Hı?
Hmm. Birisi şey şeyden yer değiştiriyor sürekli. Yeşil şeyden yer değiştiriyor ya.
Evet.
Aha, yer değiştirme sesi geliyor.
Aha.
Üf. Bak bak bak, kaçmış olabilir Ece.
Çatıya dikkatli bak.
Ana bakalım.
Tamam.
Bakalım. Çatıya mı çıktı buradan?
Dur. Burada birisi çatıya dikkatli bak diye bir yazı koymuş.
Bakalım. Bakalım. Aha Allah Allah, yok. Çatının üstü. Aa! Nerede geziyor? Bak şuradan. Buradan bir yerden patladı değil mi Ece?
Hani çatıya dikkatli bak diyor. Çatıda kimse yok.
Bence şeyi kandırmaya çalışıyor seni, başka yöne çekmeye çalışıyor.
Bence de olabilir.
Evet. Olabilir Ece.
Hemen bakayım. Aleyna nerede ya?
Ben en son o kadar zor yere saklandım ki en son. Benim mümkünatı yok, bulamazsınız. Bir saat arayın, hepiniz arayın gene bulamazsınız.
Ay. Dur.
Öyle bir güzel yer buldum ki kendime. Yerimi de asla söylemeyeceğim. Bu evin en güzel yeri.
Aa, aha!
Buldun mu?
Şurada birisi vardı, kaçtı.
Kaçmak yok arkadaşlar. Aa, burada su var. Bu su nereden var be? İlk defa su görüyorum. Ana. Bu su nereden çıktı? Evin neresinde bu su? Bakayım. Hmm.
Kimdi ya?
Ha.
Birisini gördüm, kaçtı.
Kaçmak yok arkadaşlar. Niye kaçtınız ya? Allah Allah. Aha. Bakayım. Ece ben yerimi belli edeyim mi? He?
Aha.
İster misin?
Evet. Aha, orada birisi var ya.
Aa!
Ghost oluyorlar.
Ece mutfağa hiç gitmedin. Mutfakta. Baksana.
Mutfağa gittim.
Aa, tepeye bak.
Hani bakayım.
Bu Nuriko ne yapıyor burada? Ha?
Aa,
Dans eden bebek Nuriko.
Nuriko?
Nuriko?
Merhaba, ben dans eden oyuncak bebek.
Ana Ece sen.
Aleyna.
Ha.
Sen free cam'le bakıyorsun.
Tamam da ben Frikem'le zaten bakıyorum da seni izliyorum ben. Ece sen öyle nasıl canavar gibi başka bir yerden başka bir yere ışınlandın?
Ghost oldum. Ya arkadaşlar, arkadaşlar ghost olmak yasak.
Nasıl?
Benim evim diye ghost olabiliyorsunuz ya. Aleyna, sen beni böyleyken göremiyor musun?
Yok, ghostken göremiyorum. Ghost olmak yasak arkadaşlar.
Bak bak şu anda ghostum.
Ben
Beni görebiliyor musun? Bak merdivenin önüne gel, merdivenin önüne.
yok göremedim Ece. Tamam. Aa, gördüm.
Bak geldim.
Şimdi gördüm. Evet.
Evet gözükmüyor.
Evet Ece. Aa, diğer arkadaşlar ghost olmak yasak.
Ghost
Ghost olmak yasak.
Ghost olmak yasak. Şimdi bakalım.
Evet ya. Keşke o ghost olmak ayarlansa. Oo.
Evet, sadece oyunun sahibi olabilse keşke ya. Neredeler bakalım bakalım bakalım.
Ömer kim kaldı? Ömer kaldı değil mi?
Ömer kaldı.
Evet. Ona zaten Ece Ebru varmış. Bak Derin diyor ki ben Ebru'yu gördüm ama kaçtı diyor. Kaçanlar sayılmıyor zaten.
Evet. Kaçan önümdeydi.
Kaçan.
Kaçtı zaten. İki saattir buradayım, bulamadınız noob.
Evet, kaçanlar sayılmıyor.
He he, kesin öyledir canım, kesin öyledir.
Aa.
Sen burada e, Ebru diyor, sen burada gözümüzün önünde kaçıp hayalete bastın değil mi?
Kim diyor onu? Vallahi o yok diye. Ama ne kadar kandırmacalı bir ev çıktı.
Hayalete basan Ebru'ydu bu arada. Kesin.
O zaman şey yapalım. He he diyor bak bak. Ece e, bir sonraki bir sonraki turda hayaleti yasaklayalım.
Ne yapalım?
Bu ne ya? Değil mi?
Evet ya.
Haksızlık oluyor. Şimdi kim kaldı? Ben mi kaldım bir tek?
Şimdi Aleyna nerede?
Ömer?
Aleyna nerede?
Ömer? Ömer'si buldunuz mu?
Ömer'si bulamadık. Ömer.
Ömer de büyük ihtimal şey oluyordur. Şimdi Ece ben sıcak soğuk yapıyorum.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ece apateş gibi sıcak yanıyor. Yok, soğumaya başladı.
Ee?
Sıcaklık sıcak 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 yanıyor yanıyor. Soğuk soğuk soğuk. Sıcak sıcak. Sıcak. Sıcak.
Hı?
Soğuk. Sıcak sıcak. Devam et. Ha, soğuk soğuk.
Ya olduğum yerde duruyorum. Nasıl sıcak soğuk diyebilirsin?
Hayır, sen soğuk yapıyorsun ya, sen arkanı dönüyorsun. Soğuk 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 soğuyorsun. Sıcak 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 yanıyor sıcak yanıyor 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 yanıyorum Fuat abi.
Buraya nasıl giriliyor?
Yanıyorum Fuat abi. Yanıyorum Fuat abi. Yanıyorum Fuat abi. <laughs> Nasıl girdiniz buraya?
Buldum seni.
<laughs> Ece şuna bakar mısın? Dışarısı ayna gibi gözüküyor. Görüyor musun? Dedim ya sana.
Evet. Bakar mısınız arkadaşlar?
Siz beni göremiyorsunuz ama.
Ayna gibi. Evet. Çok iyi.
Evet.
Şimdi Aleyna ebe olsun arkadaşlar.
Evet. Aşırı değil mi? Aşırı iyi değil miydi benim yerim?
Evet. Bu arada bak şimdi Aleyna, ben burada ghost yapsam beni görebiliyor musun?
Göremiyorum Ece. Ghost yapmak yasak. Tamam mı? Benim evimde gelin. Gelin benim evimde saklanın. Koşun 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 koşun.
Tamam hadi gidelim.
Benim evim burada, tamam mı? Sayıyorum. Arkamı döndüm. Hiç bakmıyorum.
Tamam.
Gerçekten bakmıyorum. Hadi.
Ama benim free cam'im yok.
Bir.
Ben seni nasıl izleyeceğim?
İki. Ben çekerim Ece, merak etme. Üç. Herkes oldu mu arkadaşlar?
Hadi Aleyna başla. Evet evet oldu, başla.
Geliyorum o zaman. Aha. Ay şu ekranımı da kapatayım hazır şeyken. Heh. Şöyle bomboş olsun. Geldim arkadaşlar. Ekranımı kapattım. Bakın şey sesi duyuyorum. Hayalet yasak. Ona göre hayalet olmak yasak. Hayalet olanı atarım evden.
Evet, hayalet sesi duyuyoruz.
Haberiniz olsun. Ana.
Atarım.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu ev harika. Çok güzel. Yeni geldi. Ece de bu evi bana yüz doksan dokuz Robux'a hediye etti. Teşekkür ederim Ece hediye ettiğin için.
Tabii ki de.
Ana.
Tabii ki de.
Çalışan oyuncak bebek Nuriko'su. Şu anda bir dakika ya. Şurada mı? Nerede bu? Şurada bir yerde.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Burada bir yerde.
Sanki kalenin bayrağı çıkmış.
Aa Nur! <laughs> Nur burada oyuncak gibi saklanmış. Bakar mısınız? Gel Nurişkom. Gel bakalım beraber aramaya devam edelim. Nur'un yeri güzeldi. Nur böyle oyuncak bebek gibi saklanmış. Buraya da şey koymuş bana. Tiyo koymuş onu bulayım diye. Şu tuvalete girelim bakalım. Arkadaşlar bir ses geldi. Bu evde çok garip sesler var. Bu ev çünkü perili. O yüzden çok korkuyoruz bu arada.
La grande combinazione.
Ana! La Grande kombinasyonun ne işi var burada ya?
<laughs>
Perdelerin arkasına bakıyorum arkadaşlar. Yok. Nur devam edelim. Ghost olan Ghost olan elenmiş sayılır arkadaşlar. Şu odaya girmiş miydik? Girdik. Karşıdaki odaya da girelim. Aa, buna da girmiştik. Hemen yukarı çıkalım. Şurada mutfağa da bakalım. Gel.
Nurişko gelmişken mutfağa bakalım. Anam nasıl uçuyorlar arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Tam bir korku evi gibi ya. Nur ben korktum bu mutfaktan. Her şey havaya uçuyor. Uuu, arkadaşlar çok korkunç.
Aleyna sıcak soğuk yapacağım sana.
Heh. Ana bir dakika, burada birisini buldum. Sen ne yapıyorsun burada? Bu Derin mi bu? Bak bakayım tıklayayım. Kim bu? Derin mi? Yaz Nurişko. Derin galiba. Derin'in o pörtlek gözlü gözlüğünü çıkartınca tanıyamaz oldum Derin'i. Evet diyor. Hadi gelin kızlar yukarı çıkalım. Şimdi Ece'yi bulmamız lazım. Şurada bir yerde gizli bir yer vardı. Tıklıyorduk falan filan. Burada mıydı ya? Şuna mı tıklıyorduk arkadaşlar?
Aleyna evin dışına çık. Evin dışına çık göstereceğim.
Evin dışına mı?
Hı hı.
Tamam. Evin dışına çıkalım. Bir dakika. Şuradan bir şeye çıktım Ece. Geldim. Balkona çıkıyorum. Ba- kapıya bak.
Ha balkon.
Apar.
Ha birazcık çok az soğuk da olabilir.
Ana Ece.
Soğuk birazcık üstü.
Şu yukarıdaki kim? Bir dakika. Yukarıda birini gördüm. Beyza galiba. Gel buraya aşağıya. Görüyorum seni Beyza. Aşağı gel. <laughs> Aa, bu sırada Beyza'yı yakaladım.
Heh, biraz daha yukarı çık bence.
Tamam. Aa, bu arada Ece o zaman ekranımı açayım, tamam mı? Şimdi sen görürsün. Şuradan arkadaşlar V I P zıp zıpımı alacağım. Heh. Şimdi şuradan şöyle.
Sıcaklaşıyoruz.
Şuradan şöyle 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 gidelim.
Sıcaklaşıyor.
Şöyle gidelim.
Sıcaklaşıyor.
Aha burada bir şeyler oluyor. Ay zıbıl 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 dayamadım.
Sıcak.
Heh. Geldim. Burası neresi ya? Kim yaptı burayı böyle? Bakıyorum. Bir dakika bir şey yazmışlar. Bu tur bulun artık beni diyor. Aa, birisi kayıp ve birisini bulamamışız Ece. Baksana bu tur beni bulun diyor.
Oo.
Aha Derosi.
Aleyna bu arada bana ılak, ılık sıcak gibisin.
Pumpkin. Kesin bu Pumpkin Ömer ya. Ömer dedi mi videonun başında?
Evet bence de.
Ece sen neredesin? Bu arada ben sıkıştım buraya ya.
Sıcak.
Aha düştüm. Şimdi hemen şunu alayım da rahat rahat gideyim.
Aleyna.
Neredesin Ece hoş? Aa zindanlar var.
Ya sıcak dedim ya.
Sıp sıcak mı? Aşırı sıcak mı? Normal sıcak mı?
Hayır ılık ı, ı, soğuklaşmışsın Aleyna.
Aa, ben şimdi nereden ta oraya geri geleceğim Ece? Ben gidiyorum evimin içini aramaya. Kızlar ben siz bir şey buldunuz mu? Çünkü Derin kasamı çaldı diyor.
Ah, Nuriko beni buldu.
Nuriko nerede? Hemen üst kata çıkıyorum. Acaba nereden buldun?
Sen beni bulan Aleyna işte çatıdaydım.
Ya Ece ben çatıya nasıl çıkayım da bakayım ya. Allah Allah.
Çatıda az önce vardın Aleyna.
Ya o sırada Ömer'i arıyordum. Ömer böyle iki turdur bulunamıyor. Saklanmış, öyle bir yere saklanmış ki. Geçen tur Ömer'i unutmuşuz arkadaşlar. Şuradan hele şunu da kapatayım.
Nuriko beni buldu.
Kapalıken daha güzel.
Ben de geliyorum artık aşağı.
Gel bakalım Ece. Ece bunun aşağısındaki odaya nasıl giriyorduk ya?
Woohoo.
Şöyle bir şeye tıklıyorduk falan. Hatırlıyor musunuz? Böyle
Aleyna ben bu gizemin hiçbirini bilmiyorum.
ya hani böyle evet evin tablo arkası.
Bir tek tablo arkasını biliyorum.
Aynen öyleydi. Bu tablonun arkası mıydı? Bir tane tablonun arkasına giriyorduk.
<coughs> Hayır Aleyna şu, şu üst kattaki tabloydu galiba.
Üst kattaki mi? Evet arkasına giriyorduk. Ana bombalar patlıyor arkadaşlar.
Hı?
Birilerini bulmamız lazım. Hop.
Açılayı buldun değil mi?
Hop. Açılay'ı. Yo Açılay'ı bulmadım. Açılay neredesin kız? Aa burada biri var.
Yanından geçtin.
Aden. <laughs> Aden gel.
Noob Aleyna.
Bak Nubalena dedi bana. Gel Aden beraber bulalım şunları. Kimmiş kim değilmiş görelim onları.
Bir şey diyeceğim. Bu Ömer var ya Ömer. Neredeyse artık. Şuradan çıkayım. He, Ömer'i de bulamadım. Ece.
Ben sanki benim evimde birilerini görüyorum ya.
Nasıl ya? Kimi görüyorsun? Kimi gördün? Hala senin evindeler mi? Ya arkadaşlar benim eve geçtik, haberiniz olsun.
Galiba.
Ay arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradaki şey böyle arada sırada bir tane canavar elinde çıkartıyor Ece. O şeyden ben korkuyorum ondan.
Oo.
Bak ıı diyor bir de. Bu ev korkunç bir ev. <laughs> Oo, bu evde çok fazla durmamak lazım.
Aleyna.
Ay arkadaşlar sizlerden bu evi isteyen var mı aranızdan?
Aleyna neredesin?
Ha, sahip olmak ister miydiniz bu eve? İkinci kattayım Ece. Orta kattayım. Şey, masanın üstünde iskeletor kafasının yanındayım. Beni bul Ece buradan. İkinci kat. Orta katta iskeletor kafasının yanındayım.
Geliyoruz.
İskeletor kafası. Ay arkadaşlar. Bak Ece birisi böyle diyor. Böyle diyor. Ben bu evden korkmaya başladım ya.
Be!
Bak ya. Ana sizin üçünüzün böyle kıyafetleri niye aynı ya? Ben de istiyorum bundan. Benimki mor kaldı. Sizinkinin yanında.
Ebru yanlış evdeymiş. Dedim size rüyayı bulduk diyorlar.
Ebru. Ana Rüya nerede? Gelin gösterin arkadaşlar. Hop bir dakika şuraya odaya baktım mı ben bu arada?
Üst kata çıktılar. Üst kata çıktılar galiba.
Rüya üst katta mı? Üst katta mı?
Rüya.
Rüya. Bilmiyorum. Ben çıkacağım. Takip edemedim onları. Nereye gittiler? Herkes nereye gitti?
Dolaplarda da olabilirler.
Oo.
Neredesiniz?
Ece. Bir de hangi kattaymış?
Burada diyor. Aa, buradaymış.
Geliyorum. Ben de şunu denemek istiyorum ya. Ben de hiç.
Çocuk odasının tuvaletinde.
Ha.
Aa, çok ayıp, neyse abone olur musunuz diyor.
Aa. Arkadaşlar gördünüz mü? Ghost mode böyle olunuyormuş. Jumpscare ne yapıyor peki? Aa bu diyor. Tamam.
Aleyna bak Rüya buradaymış.
Neredeymiş? Geliyorum. Orta kat mı üst kat mı?
Geldi.
Orta kat mı üst kat mı? Üst kat mı?
Normal üst katta çocuk odasının orada.
Hah, burası mı?
Buradaki banyoda tuvalette.
Ana! <laughs> Kedi o ne ya? Bir, o birisi daha mı var orada? Ha yok, kedinin bir şeysiymiş o. Güzel yer bulmuşsun kendine kedi.
Geli.
Burada da bir çalışma odası var. Ana.
Başka kimler var?
O şey iskeletli kasanın olduğu yeri bulduk mu? Kasanın olduğu yer neresiydi? Bakayım.
Aa, yukarı kattaydı galiba. Yukarı katta değil. Değil değil değil. Aşağı katta galiba.
Burada mıydı? İskelete tıklıyorduk.
Aşağı katta şu odada yok. Bu, burada değil.
O kadar çok oda var ki arkadaşlar.
Nerede ya?
Karşıdaki odada mıydı? Şu muydu? Şu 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 galiba.
Şuydu galiba şu.
Ha?
Evet. Hayır.
Bu da değil. Allah Allah. Üst kata çıkalım bakalım. Üst kata çıkalım.
Üst katta.
Daha hangi odanın nerede olduğunu öğrenemedik ya. Evet üst kattaymış ha.
Heh bak. Şuraya tıklıyorsun.
Evet. Ha, Derin sen buradan mı çaldın benim paralarımı? Hırkız! Niye çaldın? Nerede o Derin ya?
Kız.
O değil mi? Karıştırıyorum şimdi gene.
Kız. Derose.
Hadi gidelim. Ece. Bence dur var ya. Bu evde saklambaç için bir üç beş tur.
Herkesi bulduk. Aa!
Aha oynamamız lazım.
Tam burada bomba patladı.
Ömer! Nerede? Ömer!
Tam burada bir yerde, burada bir yerde.
Burada bir yerdesin ama. Bakayım. Şöyle, şöyle bakayım arkadaşlar. Bu Ömer nerede nerede saklanıyor?
Yoksa şu tablonun arkasına gidiliyor mu yoksa burada mı?
Aha, aha bak görüyorum onu.
Aa!
Ömer gel gel. Seni görüyorum.
Aleyna şuraya bak.
Bekle dur Ömer orada dur.
Gel.
Bir dakika Ömer orada dursun. Ah havuzu açacaktım.
Gel.
Aşağıda Ömer görüyorum. Geldim Ece. Ben
Hayır bak böyle bir yer var, gel.
neredesin? Burası mı?
Bak hop.
Oo, bir tane daha gizli bir yer. Arkadaşlar bu ev ve diğer ev çok gizli şeylerle dolu. Ece gel bir diğer evi açalım. Hani şey şeker avından kazandık ya.
Evet.
O videoyu da izleyin arkadaşlar. Şeker avından.
Onu da arkadaşlar, onda da bir saklambaç yapalım ama bence bir sonraki bölümde yapalım.
Evet.
Böyle evlere özel bölümler olsun.
Evet evet dur bir bakalım.
Hop bakın ben açtım bu ev arkadaşlar.
Tamam bu ev değil mi?
Bu ev biraz daha küçük ve dar arkadaşlar ama yine de güzel bence. Yani otuz şekere fazla bile bence. Yani bulabilmemiz bile iyi bir şey. Bedava vermişler. Robux'u değil, iyi bence. O zaman gelin arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.